Hepinize arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte karşıma Trendyol Süper Lig'deki oyuncularla kurulmuş bir 11 geldi. Ben de video almak istedim. Gördüğünüz gibi bütün oyuncuları çıkartmış. Kardeşimizi de biraz beklettik. Hemen bir kayda girmek istedim. Öyle sıradan bir klasman kasıyordum. Ve şimdiden maçımıza başlayalım. Umarım kasma donma olmaz. Umarım bol gol bol pozisyonlu maç olur. Ve umarım bizim kazandığımız bir maç olur. Takımı gerçekten çok hoşuma gitti. Full Trendyol oyuncu Süper Lig oyuncularını dizmiş. Gerçekten güzel bir takım. Hataysporlu bir Türk kardeşimiz. Bakalım. Bu arada arkadaşlar, umarım bayramınız güzel geçiyordur. Umarım bayramda güzel şeyler yapıyorsunuzdur. Umarım bayramda kazasız belasız güzel bir şekilde atlatırsınız. Bakalım bize kalır mı kalmadı? Bize kalır mı kalmadı Fletcher. Nwakaeme. Boyu da çok uzun. En-Nesyri. Oo. Osman'ı görseymiş bitmiştik. Suarez indirir mi? Hafif bir takılma var. Bilmiyorum, hissediyor musunuz siz de? Rafa Silva. Çok kaliteli topçu ya arkadaşlar. Yani Galatasaray maçını izledim. İnanılmaz iyi oynuyor. Şöyle görsem yapamadım istediğimi. Aklımdakini yapsam çok daha iyi olabilirdi. Şöyle 1-0 yapar mıyız? Yapamadık. Galatasaray maçını izledim arkadaşlar. Gerçekten Rafa Silva çok iyi oynadı yani. Rafa Silva sadece tek başına bir takım gibiydi. Zaten bütün oyun onun etrafında toplanmış gibiydi. Çok da güzel oynadı Rafa Silva. Zaten Galatasaray'da ilk defa mağlubiyetini almış oldu Rafa Silva. Silva. Hayır. Gol yedik mi? Hayır ya, alamadık topu. Çağlar Söyüncü. Rafa Silva. Rafa Silva. O Osimhen çok iyi ayak uzattı. Çok aslında böyle şeyler yapmamam gerekiyor da dondu orada. Suarez çok kötü vurdu ya. Sol ayakla atman lazım Suarez onu. Çok takılmalar oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizin de son günlerde bir takılmalarınız oluyor mu? Ben sadece bu sezon 6 maçı internet yüzünden kaybettiğimi biliyorum. Yani direkt oyundan atıyor. Bağlantı zayıfı bir de mobil veride. Yani bu sezon biraz daha diğerlerine göre sıkıntılı bir sezon. Rafa Silva. Osimhen. Verdi Rafa Silva. Iniesta kesik topu. Şöyle hadi be. Szymański'yi nasıl Veron olarak gördüm onu anlamadım. Anthony Nwakaeme. Nwakaeme. Oo, oo, oo. Burada Szymański bir top pası denedi. Suarez indirirsin ya.
Şöyle. Nelson güzel ayak uzattı. Cannavaro. Çok iyiyiz. Hadi be. Şu Cannavaro. Dik dik topu. Suarez indirir mi? Şöyle görsem çok kötü. Keşke pas atsaydım direkt. Nwakaeme. Bizde kalır mı? Nwakaeme. Nasıl bu kadar hızlı ya? Carlos. Çok kötü bir hata yaptım. Hayır ya, bir topu geçiremedim ya. Toplarım geçmiyor. Yani ilk yarı böyle bitti de toplarım geçmiyor. Çok da takılıyor oyun. Ah be Suarez'im, orada yazacaktın o golü. Neyse bakalım. Şöyle. Şu PES'in şu kasmalara bir çözülmesi lazım ya. Hani cihazımız var, şeyimiz var, internetimiz var ama bu sefer de yani PES'in kendinde sorun. O güzel Nwakaeme'yi gördü. Orta kafacı iki tane oyuncusu var. Güzel Donnarumma. Şöyle. Orada ben kendi kaleme döndüm yanlışlıkla. Çünkü bir hata gelir mi ya? Şöyle şeyler çok riskli ya. Bunun gibi arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Ya nasıl ya? Anlamadığım şey. Nasıl öyle kötü pas atabilirsin ki? Tamam bakayım. Ya çok kötüsün ya arkadaşlar. Yani siz görüyorsunuz nasıl öyle kötü kötü paslar atabiliyorlar. Oyuncular önlerinde. Gerçekten oyuncular önlerinde. Ya. He? Ne? Şaka. <laughs> Sen şaka yapıyorsun, bir de dondu üstüne. Sen şaka yapıyorsun bana. Cidden sen bana şaka yapıyorsun. Siz gördünüz arkadaşlar bak. Yani tık. Yani bu oyun daha ne kadar momentum verecek, daha ne kadar böyle oynatacak bilmiyorum. Yani günden güne rank kasmak yani hiç isteyesim gelmiyor artık oyunu oynamak. Üst sıralara kasmak hiç istemiyorum. Donuyor çünkü, kasıyor. Yani kendi internetimi de açtım, yukarıda gördünüz. Yani anlamıyorum. Çok saçma. Benim paslarım geçmiyor mesela. Adam pasları cilop gibi geçiyor, benimki geçmiyor.
Yani çok şükür Rummenigge. Yani sinir oluyorum. Yani üstüne üstlük zaten oyun zevki vermiyor. Ya ben klasman maçı bile çekesim yani. Ben kayda giriyorum. Tamam bunu atacağım diyorum. Arkadaşlar öyle bir takılıyor, öyle bir şey oluyor. Hani ya bazıları bilmem düşünüyor mudur ben kaybettiğim maçları atmıyordur falan diye. Arkadaşlar inanın yani kaybettiğim maçlarda böyle atasım geliyor. Ama yani kasıyor, donuyor. Ben bir şey yapamıyorum. Kaybettiğim maçı atacağım. Yani öyle bir şekilde kasıyor ki. Yani diyorum hani kasmanın nedeni, yani kaybetmenin nedeni zaten belli. Yani böyle adam iyi oynasa, karşıdaki iyi oynasa, güzel şeyler yapsa ben zaten her türlü atacağım o videoyu. Çünkü zaten seyir zevki yüksek bir maç çıkmış olacak. Yani böyle olunca da hal yani olmuyor. Şöyle küçük değişiklikler yaptık. Rakibin kadrosuna bakalım. Rakip gene böyle oynuyor. 106 Osimhen falan çok yüksek derece. Nwakaeme sağ kanada almış. Bomba deneyecek büyük ihtimalle Rafa Silva'yla. Bakacağız ya. 3044 kolektif gücü var. Ya kolektif gücü de bilmiyorum arkadaşlar yani oyun gerçekten nerelere gidiyor yani. Bazen düşünüyorum yani PUBG'ye bakıyorum işte benzeri oyunlara bakıyorum böyle. Takılma yok, donma yok, sunucuları çok güzel. Ama PES'te sadece iki kişiyle oynuyorsunuz. İki kişi arasında bir bağlantı şey olacak. Onu bile ayarlayamıyorlar. Oğuz Aydın almış. Yani <laughs> ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Maino'yu aldım ya, Maino. Hoş. Bir baktım dikkatimi çekti. Kadromda vardı eskiden çok kullanırdım Maino'yu. Geçen topa bak. Orada kaç kişinin önünden geçen topa bak. Sakiniz. Yani hiçbir şey demiyorum ben. Ya, şuta 50 kere şuta bastım orada. 50 kere şuta bastım. Vurmakta ısrar etti arkadaş. Alın şu topu artık ya. Michael Owen'dan hızlı ya. Ben ondan Michael Owen'dan nasıl hızlı oluyor? Allah sinir bozucu ya.
Konami'nin gerçekten yani artık bu tarz şeyleri gerçekten sağlam dur demeleri gerekiyor bence. Ne son hızlı ya. Ne son Cantona'dan hızlı. Ki Cantona'nın hızını ben 90'a kadar çıkarttım. <laughs> Pas atamıyorum. Gerçekten saçma. Yazık günah ya. Gerçekten çok yazık günah. Yani oynadığım oyunu yazık günah. Yani hiç oynayamıyor oyuncular. Bilmiyorum yani. Yani paslarım maslarım yani bilmiyorum arkadaşlar, ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani dediğim gibi yani klasman kasasım gelmiyor artık. Böyle görünce. Yapacak bir şey var mı? Yapacak çok şey var aslında. <laughs> Oynamamayı insan aklından geçiriyor ama yani nereye kadar? Yani ben inanılmaz ilerliyordum ya. İstatistikler falan güzel. Ta 2700'lere çıktım, böyle afallamaya başladım. Arkadaşlar gidiyor bak. Mağlubiyetime bakın yani. İlginç ya, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, yorumlarda siz belirtirsiniz yani düşüncelerinizi. Yani en azından kayıttaydım yani, görüyorsunuz geçmiyor paslar yani. Adamın pasları geçiyor. En-Nesyri o topa dokunuyor, giriyor bir şekilde. En-Nesyri'nin bitiriciliği de o kadar yüksek değil. Neyse. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Yorum ve görüşlerinizi aşağıda belirtirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Yanıtlamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.